Bazen fırtına savurur beni. Nefesim kesilir. Her yanım umutsuzluğa düşer. Kirpik aralarından sızıltılar başlar. Gecelere saklarım kendimi. Acının gölgesine sığınır. Yalnızlığımı kanatlarım arasına alırım. Sevgi kalıntısıyla teselli bulur. Kokunu, sevgini, sensizliğin gurbetinde yaşarım. İçimse yangın yerine döner. Gözlerim denizlerde boğulur. Sağanak yağmur misali. İçimdeki sessiz çığlığı susturamam. Kalbimden geçeni de hiç dile alamam. Tir tir titrer yüreğim. Hava çok karamsar bugün. Bana benziyor is kokan gözleri. Tetikliyor yüreğimi. Kanıyor yaralarım. Hüznün gölgesi düşüyor nemli duvarlara. Hüznün gölgesi düşüyor nemli duvarlara. Süzülüyor yalnızlığın süzgecinde. Süzülüyor yalnızlığın süzgecinde.